Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lahmacun yapacağım. Öncelikle hamuru mayalamak için bir kaba bir buçuk su bardağı su, bir çay kaşığı kuru maya, bir çay kaşığı şekeri koyup maya eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Üzerine üç su bardağı unu ve bir tatlı kaşığı tuzu kontrollü bir şekilde ekleyip güzelce yoğuruyoruz. Yoğurduğumuz hamurumuzun ağzını kapatıp üzerine sofra bezi tarzı şeylerle sarıp mayalanması için bekletiyoruz. İç malzemesi için iki adet orta boy soğan, bir diş sarımsak, iki adet yeşil biber ve bir adet kapya biberi mutfak robotu ile güzelce kıyıyoruz. Kıydığımız malzemeleri iç harcını hazırlayacağımız kaba boşaltıp yine aynı robota yarım demet maydanoz ve bir adet kabukları soyulmuş domatesi de kıyıp aynı kaba boşaltıyoruz. Yarım kilo kuzu dana karışık kıymayı kaba koyup üzerine bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip elimizle güzelce harmanlıyoruz. Hazırladığımız harcın üzerini streç ile kapatıp lezzetlerin birbirine iyice geçmesi için hamurumuz mayalanıncaya kadar bekletiyoruz. Mayası gelen hamurumuzu un serptiğimiz tezgaha alıp cevizden biraz daha büyük parçalar halinde bezeler oluşturduktan sonra hamurun daha rahat açılabilmesi için on on beş dakika üzerini bez örterek dinlendiriyoruz. Dinlenen hamurlarımızı bir kenara koyup bir tanesini unladığımız tezgaha alıp üzerine un serperek oklava ya da merdane yardımıyla tavamızın büyüklüğüne göre açıyoruz. Çok büyük açmamaya özen gösterelim. Çünkü iç harcını koyarken de hamur biraz daha genişliyor. Hamuru açtıktan sonra iç harcımızdan iki yemek kaşığı kadar koyup parmaklarımızla bastırarak hamurun her tarafına ince bir tabaka halinde yayıyoruz.
Hazırladığımız lahmacunu önceden ısıttığımız tavaya yerleştirdikten sonra ağzına bir kapak kapatıp kısık ateşte alt tarafı iyice kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Üst kısmı kapağı kapalı olduğu için buhar ısısıyla pişecektir. Ters çevirmenize gerek yok. Pişen lahmacunları soğumaması için temiz bir bez serdiğimiz servis tabağına iç kısımları birbirine bakacak şekilde koyup üzerini sarabilirsiniz. Hazırladığımız lahmacunları zevkinize göre maydanoz, marul, domates ve tabii ki olmazsa olmaz limon ile hazırlayabilirsiniz. Bu yaptığım ölçülerden on dört adet lahmacun çıktı. Oldukça ekonomik ve lezzetli lahmacunlarımız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.